Amca, lütfen. Hadi geç otur şuraya. Bak hepimiz için çok zor bir durum. Lütfen biraz sakinleşmeye çalış. Hı? Selim biliyordu Melisa. Başından beri her şeyi biliyordu. Hatta belki de o fotoğrafı kimin çektiğini bile biliyor. Ya yeter! Selim'i tanımıyormuş gibi. Bilse durur muydu? Duyar duymaz o gelip anlatmadı mı size? Çocuğu resmen günah keçisi yaptı. Sakın bana bir daha Selim'i savunmaya kalkma. Sakın! Merhaba. Senin burada ne işin var? Ben Ben olanlar için çok üzgünüm. Özür dilemeye geldim. Üzgünmüş. Yok çıldıracağım kafayı yedirecekler bana. Hoş geldin Özlemciğim. Geç otur istersen şöyle. Bir çayımızı iç. Abim babamı nasıl öldürdü anlat. Ne olmuş nasıl olmuş ki muhabbet edelim değil mi? Orhan en az senin kadar üzgünüm. Ben hem abimi hem sizi kaybettim. <gülüyor> <gülüyor> ne kaybettin sen ya? Ne kaybettin? aşağılık abin öldü diye şimdi buraya gelip bir de bize duygu sömürüsü yapacaksın? Ben böyle olsun ister miydim hiç? Benim için kolay mı sanıyorsun? Özlem, yeter artık. Şimdi çık dışarı. Mahir. Özlem, git dedim. Sakın bir daha da bu eve gelme. Nereye gideyim? Benim senden başka gidecek kimsem yok ki. Defol! Defol git diyorum sana, defol! Abimin günahının bedelini bana ödetemezsin. Karnımda senin bebeğini taşıyorum ben. Bana böyle davranamazsın. Ne? Seni de o bebeği de istemiyorum artık. O katilin ailesinden hiç kimseyi istemiyorum hayatımda. Şimdi defol. Yapma. Defol. Abi yapma. Özlem. Hamile mi? Mahir! Defol! Ah, Mahir bir yapma benim ne suçum var? Bu senin de bebeğin. Beni ne olur böyle ortada bırakma ne olur. Bu çocuk doğmayacak. Duydun mu beni? Derhal o bebeği aldıracaksın. Asla, asla buna izin vermem. Mahir sakin ol. O zaman kendin büyütürsün. <laughs> Benden sana ne kocalık ne de doğacak çocuğa babalık yapmamı bekleme. O ben ne yapacağım? <laughs>